Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli takipçilerimiz, kıymetli dinleyenlerimiz, bugün yine geçen hafta başladığımız Hadid Suresinin 4. 5. 6. 7. ayet-i kerimeleriyle devam edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak'tan niyazımız okuduklarımızı doğru okumayı, doğru ve güzel anlamayı ve hayatımıza tatbik edebilmeyi, yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbimizden yine niyazımız, Kur'an-ı Kerim'i okuyan, anlayan, ona göre hayatını yaşayan kullarından kılsın hepimizi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı okuyun, zira Kur'an-ı Kerim okuyup da onunla amel edenlere kıyamet günü şefaat edecektir müjdesine nail olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Buyuruyor ki Rabbimiz 4. ayet-i kerimesinde Hadid suresinin وَالَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ ف۪ي سِتَّةِ اَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا وَمَا يَنْزِلُ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Gökleri ve yeri 6 günde yaratan, 6 evrede, 6 dönemde yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır Celle Celaluhu. İstivanın ne olduğu konusunda malum çeşitli yorumlar yapılmakla beraber bu tür ayet-i kerimelerin olduğu gibi anlaşılması, olduğu gibi alınması, efendim Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğü içerisinde anlaşılmaya çalışılması esastır. Allah Celle Celaluhu gökleri yaratmış, yeri yaratmış, bunu 6 dönemde, 6 evrede yarattığını ifade buyurmuş. Sonra da arşa istiva ettiğini, büyük imamlarımızdan, mezhep imamlarımızdan birine istiva ile ilgili soru gelince el istiva ma'lumun vel keyfu meçhulun ve sualu anhu bid'atun şeklinde cevap verdiği anlatılır. Yani istiva malumdur. Kelime anlamı itibariyle oturmak demektir. Efendim nasıl olduğu, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri söz konusu olunca Allah'ın istivasının nasıl olduğu bilinebilecek, kullar tarafından bilinebilecek bir durum değildir. Bunu sorup peşine düşmek de doğru değildir şeklinde cevap vermişlerdir.
Şimdi önemli olan şu: يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا. Toprağa giren, yere giren ve yerden çıkan ne varsa, efendim ve mâ yenzilu mines semâi ve mâ ya'rucu fîhâ. Gökten inen, semadan inen ne varsa, yine semaya, göğe yükselen ne varsa hepsini Allah bilir Celle Celaluhu. Hepsini Allah bilir Celle Celaluhu. Asıl üzerinde durulması gereken nokta burasıdır. Allah'tan habersiz, kıymetli kardeşlerim, Allah'ın bilgisinin dışında, o bizi görmeden hiçbir anımız, hiçbir mekanımız yoktur. Asıl üzerinde durulması gereken, bizim pratik hayatımıza yansıması gereken budur. Hani daha önce anlatmışımdır muhtemelen. İbrahim bin Ethem'e bir zat geliyor da tavsiye istiyor. Bana nasihat et ki günah işlemeyeyim diyor. Bana bir takım nasihatlerde bulun. İbrahim bin Ethem'in de ona nasihatlere başladığı ve şöyle dediği anlatılıyor. Günah işleyeceğin zaman Allah'ın görmediği yere git. Günah işleyeceğin zaman Allah'ın yaratmadığı yerde işle. Günah işleyeceğin zaman Allah'ın verdiği rızıkla o rızkı yiyip de günah işleme şeklinde böyle tavsiyelere devam ediyor. Birkaç tane daha var. Şimdi karşıdaki adam şaşırıyor. Yani Allah'ın görmediği yer mi var? Allah'ın bilmediği yer mi var? Allah'ın yaratmadığı yer mi var? Allah'ın vermediği rızık mı var? Ben nasıl Allah'ın görmediği yere gideyim? Nasıl Allah'ın yaratmadığı yer bulayım? Nasıl Allah'ın verdiği rızkın dışında bir rızık temin edeyim şeklinde böyle şaşkınlıkla sorular sorunca cevaben, yani hem Allah'ın yarattığı dünyada, Allah'ın yarattığı bedenle, Allah seni görüyorken, Allah'ın vermiş olduğu rızkı yemişken, onun verdiği rızıkla, onun yarattığı bedenle, onun yarattığı dünyada efendim o seni gördüğü halde nasıl günah işlersin diyor ya, hakikaten öyle. Biz de şimdi nasıl yani insan bile bile isyankar olabilir? Cenab-ı Hak bizi korusun, hepimizi muhafaza buyursun. Her şeyimizi görmekte ve her şeyimizi ona borçluyuz. Buyuruyor ki Rabbimiz ve huve ma'akum eyne ma kuntum.
Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Nerede olursanız olun. Hangi halde bulunursanız bulunun. Ne zaman olursa olsun. Ebu Zerre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleri var biliyorsunuz. Ebu Zerre diyor ki, Ebu Zer, İttakillâhe haythumâ kunte. Nerede olursan ol, ne halde olursan, ne durumda olursan ol, Allah'tan kork. Çünkü ve huve ma'akum eynemâ kuntum. Nerede olursan ol, Allah seni görüyor. Allah her halimizde, her yerde bizi görmektedir. Buyuruyor ki ve etbi'as ve kün fit dünya ve etbi'as seyyiyeten hasenete temhuha ve halikin nase bi hulugin hasen. Yani bir kötülük yaptığı zaman arkasından hemen, hadis-i şerifi tamamlamak için okuyorum burayı. Bir kötülük yaptığın zaman arkasından hemen bir iyilik yap ve insanlarla da iyi geçin, güzel ahlakla geçin şeklinde tavsiyelerde bulunuyor. Yani Allah'tan habersiz, onun bizi görmediği ne bir anımız ne bir mekanımız olmaz. Onu söyledik. Cenab-ı Hak başka ayetlerde de mesela İnfitar suresinde buyuruyor ki İnne aleyküm lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Sizin üzerinizde muhafızlar var. Kiramen katibin, şerefli yazıcılar onlar. Ya'lemune ma tef'alun. Ne yaparsanız yapın biliyorlar. Ne yaparsanız yapın biliyorlar, kaydediyorlar. Her birimizin orijinal bir kitabı var değil mi? Bir kitap yazarıyız aynı zamanda. Yazdırıyoruz, telif ettiriyoruz. O bizim amel defterimiz. Sadece bizim konuştuklarımız, sadece bizim baktıklarımız, sadece bizim yediklerimiz, sadece bizim yürüyüp tuttuklarımız, sadece bizim davranışlarımızdan, hareketlerimizden ibaret olan orijinal bir kitabımız var hepimizin amel defteri. Mahşer meydanında İkra kitabek kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasiba kitabını oku. Bugün sen kendine hesabını görücü olarak hesabını görmek üzere yetersin buyuracak Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Allah'ın melekleri de bizden hiç ayrılmazlar. Ma yelfiz min kavlin illa ledeyhi rakibun atid diyor ya. Yani Ayet-i kerimeyi hatırlayacağım şimdi inşallah. Kaf suresinde Cenab-ı Hak Teala Hazretleri nerede olursanız olun o sizinle beraberdir diyor. Sonra da insanın ağzından bir söz çıksa, bir kelime telaffuz etse mutlaka yanında iz yetelakkal mutelakkiyani anil yemini ve anil şimali ka'id diyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri iki tane oturan iki melek insanın sağında ve solunda, sağında ve solunda iki alıcı yaptıklarını alıp kaydederler. Alıp kaydederler. Biz insana diyor şah damarından daha yakınız diyor. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. İnsan bir söz söylese yanında çok dikkatli bir gözetleyici mutlaka vardır. İnsanın söylediği sözü söz esnasında yanında dikkatli bir kaydedici mutlaka vardır buyuruyor. Kaf suresinin 16, 17, 18. ayetlerinde. Bunu bilerek vallahu bima ta'melune basir, şüphesiz ki Allah sizin yaptıklarınızı görmektedir. Allah Celle Celaluhu her şeyinizden haberdardır. Saklanacak, gizlenecek yeriniz yoktur. Hocam bunu biliyoruz. Evet. Bunu biliyoruz. Bunu geçen haftaki programda da söylemeye çalıştığım gibi bunu bilinç haline getirmeliyiz. Hayatımızda bizi kontrol eden bir bilinç, bizi hareketlerimizi Allah'ın Celle Celaluhu emir ve yasaklarına göre yapmamız gereken davranışlarımızı ayarlamamız gereken bir bilinç haline getirmeliyiz. Allah'ın görmediği an yok, bilmediği halimiz yok. Her an, her yerde, her mekanda mutlaka bizimle beraberdir. Öyle olmalı ki insan yüzümü kara çıkaracak, ah keşke yer yarılsaydı, yerin dibine geçseydim demek zorunda kalınacak, insanı utandıracak davranışlarla, hareketlerle, sözlerle Mevla'nın, Mevlasının, Rabbinin huzuruna gitmemeli, değil mi? Yani utanacağımız işler varsa helal dairesinin dışında yaptıklarımızı kastediyoruz elbette. Yani Allah'ın yasakladıkları bakımından söylüyoruz elbette. Utanacağımız işler varsa böyle yevme tüble serair, bütün sırlar ortaya döküldüğü, açıldığı zaman femâ lehu min kuvvetin ve lâ nasır, insana yardım edebilecek bir yardımcı, destek alabilecek bir kuvvet olmadığı zaman ne olacak yani insan eğer utanılacak işleri varsa Yani haram yemiş, efendim nefsine uymuş, şehvetine uymuş, efendim haram işlemiş, yanlış işler yapmış, yalan söylemiş, gıybet etmiş, arkasından şöyle kuyu kazmış, işler çevirmiş filan. Allah'ım muhafaza buyursun. Rabbim her birimize hesabı verilebilir bir hayatı bu dünyadan öteye götürebilmeyi nasip eylesin. Lehu mulkus semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü, hükümranlığı Allah'ındır. Bu benzer ayet geçmişti geçen hafta. Ve ilallahi turca'ul umur. Bütün işlerin dönüp varacağı yer Allah'tır. Bütün işler Allah'a dönecektir. Bütün işler, bütün. Bu ayetlerden sadece bir tanesini yani hayatımızın merkezine, hayat anlayışımızın, yaşama anlayışımızın merkezine oturtturabilsek, inanın ne göz harama bakabilir, ne el haramı tutabilir, ne ayak harama gidebilir, ne kursaktan aşağıya haram lokma geçebilir. Yani önemli olan bunu hayat anlayışımız haline, işte bilgiyi bilinç haline getirmektir kıymetli kardeşlerim. Birbirimize dua edelim. Rabbimiz onu hepimize nasip eylesin. Başka çaremiz yok. Başka güvenebileceğimiz efendim bir halimiz yok. Mutlaka ve mutlaka Rabbimizin razı ve memnun olacağı bir hayat tarzını yaşamaya gayret edeceğiz. Eksiklerimiz olacak. Zaman zaman ayağımız kayabilecek. Zaman zaman nefsimize uyabileceğiz belki. Ama netice itibariyle istikametten şaşmayacağız. Yürüyüşümüz hep Rabbimize doğru, yürüyüşümüz hep onun rızasına doğru. Bazen yolda tökezlesek de, bazen ayağımız kaysa düşsek de yine kalkacak, yine ona doğru, onun rızasına doğru yürümeye, koşmaya devam edeceğiz. Bu konuda birbirimize de dua edeceğiz. Yulicul leyle fin nehari ve yulicun nehara fil leyl ve huve alimun bizâtis sudur. Allah Celle Celaluhu geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katar. O kalplerde olanı çok iyi bilir. Gelir devir, kış ayları gelir, işte yine geliyor. Efendim gece uzar, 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 uzar. Gündüz geceye katılır. Bir taraftan uzadıkça öbür taraf kısalır, kısalır, katılır. Yaz ayları gelir, gündüz uzar, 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 uzar. Efendim gece bu sefer gündüze katılır. Bir gündüz geceye, bir gece gündüze böyle katılmaya, bu denge bu şekilde devam eder de durur. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katar. Allah Celle Celaluhu alimun bizati sudur, kalplerde olanı çok iyi bilir.
Allah kalplerde olanı çok iyi bilmektedir. Kalbimizin içerisinde bulunan, yani kalbimizden geçen düşünceyi, inancı bilen Allah Celle Celaluhu. Gözün bakışındaki niyeti bilen Allah Celle Celaluhu. Zihnimizden geçeni bilen Allah Celle Celaluhu. Fısıltıyla konuştuğumuzu duyan Allah Celle Celaluhu. Gece kurduklarımızı görüp gözeten Allah Celle Celaluhu. Yalnız başına da, karanlıkta da, aydınlıkta da, kalabalıkta da efendim konuştuğumuzu, yazdığımızı, çizdiğimizi, değil mi? Şimdi şey hesaplar var, bolt hesaplar zaman zaman konuşuyoruz. Sahte hesaplar, müstahar hesaplar sosyal medyada. Efendim birilerinin işte söylediğinin altına yorumlar, hakaretler yazıp duruyor kimi insanlar. Sanki hesap sahte olunca sahte hesabın gerçek sahibini Allah bilmiyormuş gibi yazıyor, bazen hakaret ediyor, çok özür dilerim, bazen küfrediyor, sövüyor, bazen yanlış bilgileri yayıyor, yalanı yayıyor, bazen insanları galeyana getirmek için çarpıtıyor. İftira derseniz var, yalan derseniz var, hakaret derseniz var, sövgü derseniz var, lanet derseniz var. Benzeri böyle yapıyor, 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 yapıyor. Halbuki Allah Celle Celaluhu bizi isimlerimizden, yani hesap isimlerimizden tanımaz. Kalplerimizden geçeni bilendir. Bak ve huve alimun bizati sudur. Allah kalplerde olanı da çok iyi bilendir. Allah bizi efendim sosyal medyadaki adreslerimizden, hesaplarımızdan, kağıdın altına yazdığımız sahte isimden, hesabın altına yazdığımız sahte isimden, sahte adlarla, isimlerle açtığımız ya da müstehar adlarla açtığımız isimlerden bilmez ki. Allah bizi aracısız, Allah bizi efendim bizim kendi beyanımızla değil, kendi haberdar oluşuyla, kudretiyle, alim vasfıyla, sıfatıyla, ilim sıfatıyla, efendim habir sıfatıyla, her şeyden haberdar olma sıfatıyla, Allah özelliğiyle, niteliğiyle Cenab-ı Hak bizi her halimizde, ister kendi ismimizi kullanalım, ister başka isim kullanalım, ister kelimelerle konuşarak ifade edelim, ister yazarak ifade edelim. Her halimizde bilir. Ah bunu insan keşke kavrayabilsek, değil mi? Ne kadar kirli ortamlarla karşılaşıyoruz bazen. Böyle bir insan hakkında ister mümin olsun ister olmasın, birisi bir şey yazıyor, öbürü altına hakaretler, Lanetler, yorumlar filan yazıyor, yazıyor. Nasıl olsa beni kimse bilmiyor. Tamam, seni beşer planında insan olarak kimse fark etmiyor. <laughs> Ama o önemli değil ki. İnsan fark etse ne olur? Belki birazcık tazminata mahkum olursun. Belki küçük cezalar alırsın. Ama seni Allah fark ediyor. Beni Allah fark ediyor. Beni Allah görüyor. Allah yarın benim her yaptığımı, her söylediğimi, her yazdığımı, her paylaştığımı yarın benim karşıma çıkaracak. İnsanın hakkını yediysem, birisinin hakkına geçtiysem, girdiysem, o takdirde eğer mümin olarak ölmüşsem benim ecir ve sevaplarımdan alıp alıp onlara verecek. Yani biterse, yetmezse ecir ve sevabım bu sefer o insanların günahını benim boynuma yükleyecek diye haber veriyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. İnkarcıysam derine, eğer inkarcı olarak ölmüşsem, yani azap kuyusu, çukuru, azabın derecesi, azabın şiddeti gittikçe daha da artacak. Yani insan ne yapıyorsa kendisine yapıyor. Bu ayet-i kerimeleri ve huve ma'akum eynema kuntum, nerede olursan ol Allah sizinle beraberdir. Ve ilallahi turca'ul umur, bütün işlerin dönüp varacağı merci Allah'tır. Ve huve alimun bizati sudur, Allah kalplerde olanı bilmektedir gibi ayet-i kerimeleri serlevha yapmalı, zihnimizden, gönlümüzden asla çıkarmamalı, hayatımızı da bu gerçekler ışığında şekillendirmeye gayret etmeli. İnşallah önümüzdeki programda kaldığımız yerden, yani Hadid Suresinin 7. ayetinden itibaren devam etmeye gayret edeceğiz. O güne kadar Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun.